Alanya'dan selamlar. Şu an otelimizdeyiz ve birazdan çıkacağız. İkinci fan meeting yapacağız. Alanya'nın merkezinde olacak. Görebildiğiniz gibi. Can kameraya bir şey demek ister misin?
Hayır.
<laughs> Her zamanki gibi Can'ın her zamanki gibi aynı tepkisi. Hayır, meşhur hayır. Eğer Can bir şeye hayır derse hayırdır arkadaşlar. Evet derse yaparım derse yapar. O yüzden bu sporda da bu kadar başarılı. Gerçekten bayağı bir definasyon döneminde de yani Ramazan'da yani definasyon dönemi olarak kullandı. Ve gerçekten bayağı bir ilerleme yaptı. Siz de görebildiğiniz gibi vücudundan. Can, bir biceps pozu alalım. Can. Evet, işte bu. İşte bu. Arkadaşlar 4 ay antrenmandan sonra, 5 ay antrenmandan sonraki gelişme. Ve dediğim gibi şimdi Alanya'nın merkezine gideceğiz birazdan. Saat şimdi 9.30, 11'de arkadaşlarla, fanlarla buluşacağız. Bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere. KENZO KARAGÖZ.
Arkadaşlar şu an Alanya merkezine doğru yol aldık. Yanımda <laughs> Can.
Hayır.
Yine bir biceps pozu görelim. Can'ın meşhur biceps pozu, kızı yolda kız görünce ben. Ve birazdan fanlerle buluşacağız arkadaşlar. Bakalım kimler gelecek, kimler orada bulunacak. Ve size tüm geceyi ayrıntılı bir şekilde sizinle beraber arkadaşlar burada hepsini beraber görüntüleyeceğiz. Arkadaşlar şu an Alanya'nın merkezindeyiz ve buraya ilk fanler gelmiş ve ilk duyduğumuz şey bayağı bir ilginç. Sen kamerayı anlatır mısın bunu arkadaşım?
Kardeşim hafızlık sınavı için, hafız şu anda Kur'an'ı ezbere biliyor. Hafızlık sınavı için bu sabah Isparta'ya gitti. İnşallah bir ay sonra hafızlık sınavı var. KENZO abinin de çok büyük hayranı ama işte nasip değilmiş. Kardeşime buradan selam söylüyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, kardeşim için buraya geldi ve gerçekten alkış değer. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sırf onun için bu videoyu beğenmenizi istiyorum.
Muhammed Yasir Uyar abi.
Neydi ismi?
Muhammed Yasir Uyar.
Muhammed Yasir Uyar arkadaşlar. Onun için beğeniyoruz bu videoyu. Şu an Alanya'nın merkezindeyiz. Ters su içindeyim. Yanımda Serdar, çılgın Serdar.
Aynen.
Trabzon, Trabzon, Trabzon'un gülü.
Yes.
Yes abicim, şu triceps'e bakın.
Come on. Oh yeah.
<laughs> Senden Trabzonca bir şey duyalım ya.
Come on. Aynen uşağım, ağırlıkları basacağız. Başka olmaz.
Evet arkadaşlar, bugün antrenmana gitmeyeceğiz. Bugün sporculara yakışar bir şekilde, yani sporcuya yakışan bir şekilde bu geceyi geçireceğiz. Bir yerde içmeye gideceğiz, bir şeyler içmeye gideceğiz. Tabii alkolsüz, sigarasız ve size bu geceden de kareleri göstereceğim. Görebildiğiniz gibi bugün haber etmeme rağmen yine birkaç kişi toplandık burada. Ve şimdi yola çıkıyoruz arkadaşlar. Bunlar bizi götürecek, nereye götürecekse ben buranın misafiriyim. Size kısaca buradaki ortamı göstereceğim. Bayağı bir kalabalık tüm.
Tüm izinciler burada şu an. Gurbet olsun isterse Norveç, İsveç, yani herkes tatil yapmaya geldi. Ve biz şu an biraz daha sakin bir yer arıyoruz kendimiz için. Oturacağız, muhabbet edeceğiz. Neyse arkadaşlar, lafın kısası.
Kenzo'nun her yerde takipçileri var. Afrika'ya gitsek bile orada da takipçileri var. Her yerde. Uzaya çıksak da var arkadaşlar.
Yeah! Evet arkadaşlar, bu arada benim... Evet arkadaşlar, yanlış yöne doğru gidiyordum. Bu tarafa doğru gidiyormuşsun. Bu arada arkadaşlar benim ağzım açık poz böyle yapıyorum. Hani bunu Karl'dan öğrenmiştim zamanında. Buna karşı gelenler var. Siz bunun hakkında ne konu <laughs> düşünüyorsunuz?
Ama o da marka olmuş. O da senin markan.
Marka olmuş değil mi? Ama gerçi biz bunu değiştirmemiz lazım. Y'yi bırakalım, KENZO diyelim.
Aynen.
Değil mi? O da oluyor o zaman.
Öyle bir logo oluşturabiliriz aslında.
Evet, böyle ağzım açık, ondan sonra O'su da...
Scream, kendisi Scream maske.
He?
Scream maske. O tarz var.
Scream maske ne?
Scream var ya, Scream, Demir maske.
Ha, doğru.
O tarz bir şey yapılır.
Evet arkadaşlar, bu benim scream pozum. Ve bugünden itibaren KENZO.
Bilen bilir.
Arkadaşlar sonunda oturacağımız yeri de bulduk. Burada oturacağız ve hepimiz beraber güzel, keyifli bir gece geçireceğiz. Yarı Alanya'yı gezdik burayı bulmak için. Ve evet, abicim hemen bizi de bahçeye davet ediyor. Bahçeye gireceğiz. Arkadaşlar, oturuyoruz. <laughs> Görebildiğiniz gibi ter su içindeyim. Bilmiyorum, ben buranın havasına bir türlü alışamadım. Tişörtüm, şuna bakın arkadaşlar. Ve bir sporcuya yakışan bir şekilde ne içiyoruz burada? Limonlu gazoz arkadaşlar.
Ha tabii genetikte %100 yapar, onu geçebilir.
Ve karşımda bayağı bir yetenekli bir sporcu var yani. Gerçekten beni buraya ağırlamaya gelmiş fan meeting'de. Kaç aydır antrenman ediyordun? Arkadaşlar şimdiki göreceğiniz vücut 6 ay antrenman. 6 ay antrenman. 6 ay içinde benim videoları izleyerek başlamıştın değil mi? Benim videoları izleyerek başlamış bu spora. Oradaki verdiğim bilgileri uygulayarak başarmış bunu arkadaşlar. Ve 17 yaşında. Şimdiki göreceğiniz vücut 6 ay içinde natürel bir şekilde yapılmış bir vücut arkadaşlar. Ve evet, karşımızda görebildiğiniz gibi bir biceps poz alalım. Kamera şey oldu. Net göstermiyor. Şimdi biceps poz alalım. Hani 6 ay için bu inanılmaz bir gelişme. Bir de telefonunda bir resim vardı, onu göstersene bize.
Tabii.
Yani gerçekten burada bu böyle bir yetenek. Evet arkadaşlar, görebildiğiniz gibi 6 ay içinde inanılmaz bir değişme. Before resmin var mı önce? Hani önceki halinin.
Before maalesef ya.
Before yok mu? O da olsa güzel olurdu.
Güzel olur da.
17 yaşında arkadaşlar ve Her zaman soruyorlar KENZO bir vücut kaç ayda gelişir? Kaç ayda gelişir bir vücut?
Bir yıl.
Ne? <laughs> Öyle bir cevap mı olur? Bir yıl diyor. Arkadaşlar vücut kaç ayda gelişir ya da ne kadar zaman alır diye sorursanız buna bir cevap yok. Vücut gelişir. İsterseniz gelişir ve bu arkadaşımız istemiş, çalışmış, azim göstermiş, buna göre beslenmiş, antrenman etmiş ve başarmış. Yani bunun bir zamanlaması yok. Bu spor aylarından sayılmaz. Bu ay haftalarından sayılmaz ya da günlerden sayılmaz. Bu spor senelerden sayılır. Bu spor yaşam tarzıdır. Yani gerçekten buna göre yaşayıp, buna göre beslenip, buna göre vaktinizi ayırıp, fedakarlığı gösterip, başkaları gezdiğinde, başkaları kulüplerde alkol, sigara içip hani başka pisliklerden uğraşırken siz onların yapmadığını yaparsanız, yani başkalarının yapmadığını siz yaparsanız o zaman başkalarının ulaşamayacağını siz ulaşacaksınız ve bu arkadaşımız bunu yapmış arkadaşlar. O yüzden vücut kaç ayda ya da ne zaman gelişir sorusu yanlış. Yanlış mı?
Yanlış abi.
Tamam, öğrendik arkadaşlar, <laughs> yanlışmış. Her neyse, dediğim gibi 17 yaşında ve bu vücuda sahip arkadaşlar. Size de bu bir motivasyon olsun. Evet arkadaşlar, eve doğru gidiyoruz. <laughs> Görebildiğiniz gibi motosikletin üstünde, ama kurban olayım dikkat et. <laughs> 3 kişi bir motorun üstünde ve evet, hızımızı görüyorsunuz. Otele doğru götürüyorlar beni ve biraz adrenalin uyumadan önce iyi gelir dediler bana. Bakalım arkadaşlar. Sizin için biraz yolu çekeyim böyle.
Kenzo'nun motorla imtihanı.
<laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> 3 kişi. Şöyle ayaklarımızı da çekeyim. Evet arkadaşlar, yine motorun üstünden selamlar. Bu da bizim outro videomuz olacak. <laughs> Bak, hayatımız senin elinde ha.
Bana güvenin.
<laughs> Yani dünyanın en güzel taksisi bu arkadaşlar.
Almanlara da mesaj ver abi.
Almanya'da mı?
Tabii.
Yo Leute, was geht ab? Hier KENZO KARAGÖZ in Alanya. Wir fahren gerade mit dem Scooter hier zu dritt. Ihr seht es hier an den Füßen. Und ich sag mal so, das ist das beste Taxi, was man haben kann. Denn frische Luft, einfach beste Klima und ich würde es jedem empfehlen, ja. Evet arkadaşlar, yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hey! Karagöz.
Alanya'dan selamlar. Şu an otelimizdeyiz ve birazdan çıkacağız. İkinci fan meeting yapacağız. Alanya'nın merkezinde olacak. Görebildiğiniz gibi. Can kameraya bir şey demek ister misin?
Hayır.
<laughs> Her zamanki gibi Can'ın her zamanki gibi aynı tepkisi. Hayır, meşhur hayır. Eğer Can bir şeye hayır derse hayırdır arkadaşlar. Evet derse yaparım derse yapar. O yüzden bu sporda da bu kadar başarılı. Gerçekten bayağı bir definasyon döneminde de yani Ramazan'da yani definasyon dönemi olarak kullandı. Ve gerçekten bayağı bir ilerleme yaptı. Siz de görebildiğiniz gibi vücudundan. Can, bir biceps pozu alalım. Can. Evet, işte bu. İşte bu. Arkadaşlar 4 ay antrenmandan sonra, 5 ay antrenmandan sonraki gelişme. Ve dediğim gibi şimdi Alanya'nın merkezine gideceğiz birazdan. Saat şimdi 9.30, 11'de arkadaşlarla, fanlarla buluşacağız. Bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere. KENZO KARAGÖZ.
Arkadaşlar şu an Alanya merkezine doğru yol aldık. Yanımda <laughs> Can.
Hayır.
Yine bir biceps pozu görelim. Can'ın meşhur biceps pozu, kızı yolda kız görünce ben. Ve birazdan fanlerle buluşacağız arkadaşlar. Bakalım kimler gelecek, kimler orada bulunacak. Ve size tüm geceyi ayrıntılı bir şekilde sizinle beraber arkadaşlar burada hepsini beraber görüntüleyeceğiz. Arkadaşlar şu an Alanya'nın merkezindeyiz ve buraya ilk fanler gelmiş ve ilk duyduğumuz şey bayağı bir ilginç. Sen kamerayı anlatır mısın bunu arkadaşım?
Kardeşim hafızlık sınavı için, hafız şu anda Kur'an ezbere biliyor. Hafızlık sınavı için bu sabah Isparta'ya gitti. İnşallah bir ay sonra hafızlık sınavı var. KENZO abinin de çok büyük hayranı ama işte nasip değilmiş. Kardeşime buradan selam söylüyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, kardeşim için buraya geldi ve gerçekten alkış değer. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sırf onun için bu videoyu beğenmenizi istiyorum.
Muhammed Yasir Uyar abi.
Neydi ismi?
Muhammed Yasir Uyar.
Muhammed Yasir Uyar arkadaşlar. Onun için beğeniyoruz bu videoyu. Şu an Alanya'nın merkezindeyiz. Ters su içindeyim. Yanımda Serdar, çılgın Serdar.
Aynen.
Trabzon, Trabzon, Trabzon'un gülü.
Yes.
Yes abicim, şu triceps'e bakın.
Come on. Oh yeah.
<laughs> Senden Trabzonca bir şey duyalım ya.
Come on. Aynen, uşağım ağırlıkları basacağız. Başka olmaz.
Evet arkadaşlar, bugün antrenmana gitmeyeceğiz. Bugün sporculara yakışar bir şekilde, yani sporcuya yakışan bir şekilde bu geceyi geçireceğiz. Bir yerde içmeye gideceğiz, bir şeyler içmeye gideceğiz. Tabii alkolsüz, sigarasız ve size bu geceden de kareleri göstereceğim. Görebildiğiniz gibi bugün haber etmeme rağmen yine birkaç kişi toplandık burada. Ve şimdi yola çıkıyoruz arkadaşlar. Bunlar bizi götürecek, nereye götürecekse ben buranın misafiriyim. Size kısaca buradaki ortamı göstereceğim. Bayağı bir kalabalık tüm.
Tüm izinciler burada şu an. Gurbet olsun isterse Norveç, İsveç, yani herkes tatil yapmaya geldi. Ve biz şu an biraz daha sakin bir yer arıyoruz kendimiz için. Oturacağız, muhabbet edeceğiz. Neyse arkadaşlar, lafın kısası.
Kenzo'nun her yerde takipçileri var. Afrika'ya gitsek bile orada da takipçileri var. Her yerde. Uzaya çıksak da var arkadaşlar.
Yeah! Evet arkadaşlar, bu arada benim... Evet arkadaşlar, yanlış yöne doğru gidiyordum. Bu tarafa doğru gidiyormuşsun. Bu arada arkadaşlar benim ağzım açık poz böyle yapıyorum. Hani bunu Karl'dan öğrenmiştim zamanında. Buna karşı gelenler var. Siz bunun hakkında ne <laughs> düşünüyorsunuz?
Ama o da marka olmuş. O da senin markan.
Marka olmuş değil mi? Ama gerçi biz bunu değiştirmemiz lazım. Y'yi bırakalım, KENZO diyelim.
Aynen.
Değil mi? O da oluyor o zaman.
Öyle bir logo oluşturabiliriz aslında.
Evet, böyle ağzım açık, ondan sonra O'su da...
Scream, Kenzo Scream maske.
He?
Scream maske. O tarz var.
Scream maske ne?
Scream var ya, Scream, Demir maske.
Ha, doğru.
O tarz bir şey yapılır.
Evet arkadaşlar, bu benim scream pozum. Ve bugünden itibaren KENZO.
Bilen bilir.
Arkadaşlar sonunda oturacağımız yeri de bulduk. Burada oturacağız ve hepimiz beraber güzel, keyifli bir gece geçireceğiz. Yarı Alanya'yı gezdik burayı bulmak için. Ve evet, abicim hemen bizi de bahçeye davet ediyor. Bahçeye gireceğiz. Arkadaşlar, oturuyoruz. <laughs> Görebildiğiniz gibi ter su içindeyim. Bilmiyorum, ben buranın havasına bir türlü alışamadım. Tişörtüm, şuna bakın arkadaşlar. Ve bir sporcuya yakışan bir şekilde ne içiyoruz burada? Limonlu gazoz arkadaşlar.
Tabii genetikte %100 yapar, onu geçebilir.
Ve karşımda bayağı bir yetenekli bir sporcu var yani. Gerçekten beni buraya ağırlamaya gelmiş fan meeting'de. Kaç aydır antrenman ediyordun? Arkadaşlar şimdiki göreceğiniz vücut 6 ay antrenman. 6 ay antrenman. 6 ay içinde benim videoları izleyerek başlamıştın değil mi? Benim videoları izleyerek başlamış bu spora. Oradaki verdiğim bilgileri uygulayarak başarmış bunu arkadaşlar. Ve 17 yaşında. Şimdiki göreceğiniz vücut 6 ay içinde natürel bir şekilde yapılmış bir vücut arkadaşlar. Ve evet, karşımızda görebildiğiniz gibi bir biceps poz alalım. Kamera şey oldu. Net göstermiyor. Şimdi biceps poz alalım. Hani 6 ay için bu inanılmaz bir gelişme. Bir de telefonunda bir resim vardı, onu göstersene bize.
Tabii.
Yani gerçekten burada bu böyle bir yetenek. Evet arkadaşlar, görebildiğiniz gibi 6 ay içinde inanılmaz bir değişme. Before resmin var mı önce? Hani önceki halini.
Before maalesef ya.
Before yok mu? O da olsa güzel olurdu.
Güzel olur da.
17 yaşında arkadaşlar ve Her zaman soruyorlar KENZO bir vücut kaç ayda gelişir? Kaç ayda gelişir bir vücut?
Bir yıl.
Ne? <laughs> Böyle bir cevap mı olur? Bir yıl diyor. Arkadaşlar vücut kaç ayda gelişir ya da ne kadar zaman alır diye sorursanız buna bir cevap yok. Vücut gelişir. İsterseniz gelişir ve bu arkadaşımız istemiş, çalışmış, azim göstermiş, buna göre beslenmiş, antrenman etmiş ve başarmış. Yani bunun bir zamanlaması yok. Bu spor aylarla sayılmaz. Bu ay haftalarla sayılmaz ya da günlerle sayılmaz. Bu spor senelerle sayılır. Bu spor yaşam tarzıdır. Yani gerçekten buna göre yaşayıp, buna göre beslenip, buna göre vaktinizi ayırıp, fedakarlığı gösterip, başkaları gezdiğinde, başkaları kulüplerde alkol, sigara içip hani başka pisliklerle uğraşırken siz onların yapmadığını yaparsanız, yani başkalarının yapmadığını siz yaparsanız o zaman başkalarının ulaşamayacağını siz ulaşırsınız.